Popy Playtime Chapter 1 oynayacağız. Ama mobilden. İsterseniz buraya geçebiliriz. İyi seyirler. Ne oldu be? Galiba hata verdi. Arkadaşlar.
Kaç GB bu tablet?
Bu konuşan benim kuzenim oluyor. Kuzenim oluyor. Galiba o da mobilden de biz buraya korkmaya geldik. Kız kız.
Granny oynayalım mı?
Hayır.
Niye?
Daha oyun bitmedi. Yeşil, gri, bu pembe.
Yeşil, gri, sarı, kırmızı.
Yeşil, gri, Sarı, kırmızı.
Sarı.
Olmuyor. O zaman bu.
Sarı.
Galiba tavsiyeler oluyor. Arkadaşlar buraya görünmüyor çünkü ben de nedense görünmüyor. İşte böyle bir bak olmuş. Sandalyeyle futbol oynayan ikisi. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Gol. Direkt gol.
Hoppa. Nerede? Hoppa. Hoppa. Artık elimizi ne zaman vereceksiniz? Hoppa. Biz kesin biz adaplıyız da daha oturamıyorum. <laughs> Adaplı demek lazım. Bunun kafası yap o çok güçlü bir oyuncak.
Eli veriyorlar herhalde.
Ah, el buraya gelmiş. Allah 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 Allah.
Bir tane tek mi yoksa iki tane mi?
Şimdi Huggy Wuggy'nin yanına gidiyoruz. Huggy Wuggy.
Normalde ben bu oyunu çok fazla kez bitirdim. 20 kere falan bitirdim. Ve mavi. Mavi, mavi, mavi. Biz oyunu, yani ben daha oyunu biliyorum. Eğer videoya 50 like gelirse Poppy Playtime Chapter 2 oynayacağız. Yani kaçırmayı unutmayın. Ne? Ben neyi yanlış... Ha, oyun hata geldi. Ha, yine ne hatası bu? Ha. Ha, burada başka bir şey mi? Işınlanıyor yani. Bu normal. Hangi hangi kafasına yumruk yiyor. Hagi bagi Hagi'nin eli eşittir makarna. Aa, korkmadık. His name is Hagi. Hagi. Hagi orada sen bizi bekle. Daha yeni geldin. Oyunu daha bitirdiğim için nerede olduklarını biliyorum. Yani rastgele oluyorlar da hangi bölgede çıktıklarını biliyorum. 3 taneydi değil mi ya? Alperen 3 taneydi değil mi yukarıdaki şey?
4 tane yer var. Hagi Vagi bizi izliyor şu anda.
İzlesin, ne yapayım? Biz onu izliyor muyuz? O bizi izlesin.
İzleyebiliyor muyuz kısacası?
Nerede olduğunu biliyorum. Şimdi oradan bakacak tip tip. Al bak da gör.
Bırak.
Bak da gör. Ne oldu? Vallahi. Hangi çok tuhaf birisi ama akıllı.
Ha? Ben ne ara buraya girdim? Arkadaşlar bu arada böyle bir bilgi olsun, ben ilk oyunu bitirdiğimde ben jumpscare'den korkmamıştım. Ben sadece Altan kapıyı kapatır mısın? Ben sadece kendim oyundaki kendi ittirdiğim kutuya korktum böyle, bismillah ne oluyor dedim. Ha. Ha. Hata ya, yanlış yaptım. Oynamayalı bayağı uzun süre oldu. His name is <laughs> Taco Bell'da. Yok Coco Mella.
Cocomelon.
Coco yok Coco Melon.
Cocomelon.
Man yok man. Oyun bug'a girdi. Oyunu nasıl ben sürekli bug'a girdiyorum? Hep köpek girmiş Allah aşkına bize atıyorlar. His name is Huggy. <laughs> Buggy Huggy Huggy Buggy atacak. Din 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 din. Din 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 din. Din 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 din. Din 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 din. Ooh. Aha. Aha. His name is Huggy Wuggy. O kadar açmayacağım. Aa, bunu yapmadan önce bunu yapıyorduk, unutmuşum. Ama hala hatırlıyorum. His name is Huggy. Spiderman. Neden öyle? Daha yeni mi geliyorsun be? Elektrik. Akşamdan doğru gelseydin. Sanki geldikten sonra gelseydin elektrik. Bu sefer biz ciğer olmuştuk. Hadi be çabuk yap, çabuk çabuk. Çabuk yap. Evet, beslendim bu. Aferin. Bayağı büyükmüşsün.
Abi. Nobody lives with you. Okay. Burada diyor ki galiba büyük ihtimal burada diyor ki oyuncaklar, benim bildiklerime göre oyuncaksız çıkamazsın falan diyor. Nobody lives, oyuncaksız çıkamazsın. Aferin aslanım, yenmişsin. Baba. Yememişsin de onu ezmişsin gibi. Ama nasıl ezmedin yani? Adamı ezdi. Parçacıklara ayırması lazım. Galiba açlıktan bir kırmızı ekmekteki gibi gram yemiş galiba. Hadi be, akşam olmadı ya. Ama normal biz çalışsaydık bildiğin 2 saniyede bitti, bitmişti. Abi. Bak Huggy Wuggy çıkar. Ter vermek yok. İzlemediyseniz spoiler içermeyin bakın. İçenler, izleyenler spoiler vermesin lütfen. Abi. Abi. Uzun kafalı. Uzun makarna kafalı adam. Din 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 din. Dur. Burada gambayı açma. Onu görelim. Göreceğiz ya. Ya da bahane aramayayım hadi. Yolları göremediğimden dolayı. Ha. Hadi evladım dur bari be. 2 saniye bekleseydin hoppa. Koçum. Bizde işler öyle işlemez. Bizde işler çabaya gerektirir. Bak şimdi görecek. Aa bak bak. Ne olacak demiştim. Geliyor hakikaten de. <laughs> Hızlı geldi tahmin ettiğimde. Çünkü o Huggy Wuggy. Bye bye koçum. Bye bye. Sesini vurmasaydın da evladım. Ne yapayım? En iyi cevap ne yapayım? <laughs> Ya da yapmadığınız bir şey varsa direkt yo diye. Çünkü yo demek evet ya da yalandan yalan demek anlamında, birçok anlamda kullanılır.
Çiçek. Merdivenden düşsek ne olur? Bu oyuna merdivenden düşemiyoruz. Ama yerden düşünce
Oyun bitmek üzere.
tabii ki de bitecek. Daha önceden din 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 din. Poppy. Abi. Seni açmayayım bak açtım. Adam doğru düzgün davran. Bak oradan kafan gözüküyor bir yer.
You opened my case.
Tamam anladık. Kısa geç buraya. Arkadaşlar bugün bitmiştir. Oyun bitmiştir. Görüşmek üzere. Diğer videoyu beklemeyi unutmayın. Görüşürüz.